Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Mersin'de kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda başarılı bir işletme sahibi var. Hoş geldiniz Rüya Hanım.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz Rüya Hanım?
Tabii, ismim Rüya. 21 yaşındayım. Bu butiği 3 ay önce kurdum. 3 aydır faaliyet vermekteyim.
Peki burayı açmaya nasıl karar verdiniz? Bu serüven nasıl başladı sizin için?
Küçüklüğümden beri kıyafetlere ve çantalara özellikle çok ilgim vardı. Yani tarzıma ve stilime de güveniyordum açıkçası ve aylardır da düşünüyordum bu butiği açmayı. En son bir adım attım ve açtım. Şu anlık online satışlarım mevcut. Şu an henüz bir şube açmadım ama onun için de çalışmalarım devam ediyor.
Peki bize biraz ürün ve ürün gruplarınızdan bahsedebilir misiniz? Ne tarz ürünler satıyorsunuz?
Fiyatlarımı en uygun tutmaya çalışıyorum. En az ücretle de, en uygun fiyatlara da çok tarz olunabileceğini göstermek istiyorum aslında ben butiğimde.
Yani siz biraz piyasaya rest çekiyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
O zaman sizi ileride çok büyük bir şubeleşmede göreceğimizi düşünüyorum.
Çok büyük hedeflerim var.
Peki sizce bu başarının sırrı nedir?
Çalışmak aslında ama klasik olmasın, düşünmek diyeyim ben.
Yani önce düşünüyoruz, hayal ediyoruz, sonra gerçeğe çeviriyoruz.
Evet, ben çok fazla düşünürüm. Çok detaylı düşünürüm. Bu adımları atarken de aynı şekilde çok düşündüm ve hala düşünüyorum. Bunları başaracağıma da eminim. Kendimden eminim, evet.
Peki satışlarınızı nereden gerçekleştiriyorsunuz?
Şu an Instagram Miss Camellia Butik adresinden gerçekleştiriyorum. Onun haricinde Trendyol gibi yerlerden de satış yapmayı düşünüyorum.
Peki size nasıl ulaşım sağlayabiliyorlar?
Instagram Miss Camellia Butik adresinden WhatsApp hattım, WhatsApp iletişim hattım üzerinden benimle iletişim sağlayabiliyorlar. Direct message yöntemiyle de aynı şekilde.
Peki bir saat aralığınız var mı yoksa 7/24 herkes size ulaşabilir mi?
Hayır. 7/24 herkes bana ulaşabilir.
Peki bu zamana kadar yaptığınız satışlardan, ürünlerinizle alakalı geri dönüşler nasıl oldu?
Beklediğim gibi gayet güzel. Ürünlerime, kalitelerine gayet güveniyordum zaten. Geri dönüşler de gayet güzel. Beklediğim <laughs> gibi harika geliyor. Özellikle müşteri memnuniyeti beni çok mutlu ediyor gelen yorumlar.
Sizi bu işletmelerden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Kendime güvenmem diyebilirim, ürünlerime güvenmem diyebilirim. Ürünlerim oldukça uygun ve kaliteliler. En uygun butik benim bence.
Peki bu butiğin içerisinde çocuk, genç, yaşlı olarak herhangi bir ayrım var mı? Yani yoksa her kesime hitap edebiliyor musunuz?
Daha çok genç, renk skalam ve beden skalam oldukça geniş.
Peki size ulaşabilecekleri bir adres, bir sosyal medya bırakabilir misiniz?
Instagram Miss Camellia Butik, WhatsApp iletişim ve bilgi hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Mutlaka ziyaret etmenizi istiyoruz. Teşekkür ederim.
Rüya Hanım, şimdi müşterilerinizin en çok düşüneceği şey budur. Yani ben Miss Camellia Butiğe girip sıfırdan giyinip çıkabilir miyim? Yani benim istediğim bir kombini orada tasarlayabilir miyim?
Müşterilerin çoğuyla ben kendim özel olarak ilgileniyorum.
Sevgili izleyenler, bizler çok keyifli bir röportajın sonuna geldik. Bu keyifli röportaj için Rüya Hanım ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Mersin durağında görüşmek dileğiyle.